Bundan yaklaşık bir yıl önce artık işler değişecek demiştim. Bir olay yerinde idrak ettim ki aslında hiçbir şeyin değiştiği yoktu. Özel suçlar bir mezarlık üzerine kurulu.
Mezarlığa hoş geldin.
Katilimiz her kimse acelesi varmış herhalde. Ölümü çok yakın bir zamanda gerçekleşmiş.
Galiba biz hata yaptık Serdar.
Benim kardeşim ölmedi Önem Hanım, öldürüldü.
Merak etme, kim yaptıysa yakalayacağız Feri.
Peki ya bir sonraki ölüm?
Bu kanıt bizim cinayet motivasyonumuz.
İyi bir ikili olduk ha.
Bugün sizden ben yardım istiyorum. Başka kadınların canı yanmasın diye.
Seni öldürürüm bak. Bunun hesabını vereceksin.
Bu ülkenin tam kalbinde kapanmak bilmeyen bir yara var. Etrafa yayılan bir virüs gibi bir karanlık bu. Eğer karanlıkla, eğer zorbayla, eğer yanlışla mücadele etmeyeceksek varlığımızın ne anlamı var?